Merhabalar. Ben Hair Inn'den uzman Şilem, saç simülasyon uzmanıyım. Beyefendi bize Irak'tan geldi, Bağdat'tan e, İstanbul'lara kadar geldi. Memnun bir şekilde yollayacağız. Şu an kendi yorum yapmak istiyor. Dilan Bey, buyurun.
آه، مرحبا، أنا من العراق، تحديدا من بغداد. جيت هنا أعمل هاي العملية مال محاكاة الشعر، ما بيها أي أذية، وكأنما أنه تقدر تسوي مساج، يعني فشي كلش حلو رائع، تعاملهم كلش حلو، أشكرهم أنا هواية.
Teşekkür ediyoruz. İşlemimize acısız bir şekilde devam ediyoruz. Sorular soruyorsunuz acılı bir işlem mi diye. Masaj tarzında çok minik minik saç efektleri vererek toplamda birkaç saat süren bir işlem ve müşterimiz tamamen uyku moduna giriyor. Rahat bir şekilde devam ediyor. Kesinlikle iyi sonuçlar çıkaran, güzelleştiren bir işlemdir. Acısız, minimum seviyede, hissedilmeyecek kadar derin olmayan bir acıya sahip. Hair Inn'e bekliyoruz.